Soruyorlar Aboubakar'a maçın golü hangisi diye. Maçın golü galibiyettir diyor adam. <laughs> Ben, ben o kadar gol atsam hocam gibi her birini üç farklı insana hediye ederim yeminle. <laughs> Adam İstanbul'un sefiri öyle mi? Geldiğinde öyle aman aman kim sevindi ki?
Elinde bedelsiz verdiğin şey çöpe atacağın şeydir. Aboubakar şu andaki gelişmelere bakarsan çöp.
Sakattı yok, eski formu yok dedik hepimiz. <laughs> Biz racon kestik, adam ses kesti kardeşim. Biat edeceğiz mecbur. Kardeşim kitapta yazıyor, kitapta. Falcao'dan, Mesut'tan, Boupendza'dan uzak durun ama <laughs> Aboubakar'dan kaçın diyor, kaçın. Madem filmlerden gittik ha. Düşünsene on yedi Ağustos iki bin yirmi Aboubakar'ın piyasa değeri beş milyon euro. yirmi üç Aralık iki bin yirmi piyasa değeri yedi milyon euro yükselmiş. Şu anda şut, X G, ceza sahasında topla buluşma. En önemlisi gol metriklerinde ligin zirvesinde Abuş. <laughs> Porto düşüsü valla. Ne oldu futbolcuları değerlendirip yüksek ücretlere satan kulübe? iki bin on yedide düşün bak, kontrat yenilerken bununla elli milyon euroya serbest kalır maddesi koymuşlardı. Sonra kontrat bitmeden Beşiktaş'a bedavaya gitti. Niye? Sergio Conceição kadroda fazla düşünmediği için. Üzülme hocam üzülme, biz de aynı golü yedik Aboubakar'dan. Bir kalecilere, bir sana, bir rakiplere, e bir de bize attı da attı yani. Siz ne düşünüyorsunuz Aboubakar'la ilgili? Yorumlara yazın da azıcık futbol konuşalım. Hadi jenerik. Aboubakar der ki, bir forvet oyuncusu daima baskının birebir yaşandığı mücadelenin hakkını vermek zorunda. Veremezse golcüyüm diye ortada dolaşmasın. Bunu bilerek oynamak motivasyonumu yükseltir der. Bu sözleri söylerken referansı da sağlamdır kendisinin. Önceleri Suarez'i örnek alırmış, sonraları da Lewandowski. Onun diyor mücadeleci tarzı, pozisyon alışı ve beraberindeki futbolcuları oyuna katışı beni çok etkiliyor diyor. Doğru da söylüyor çünkü beş, ikinci Beşiktaş döneminde sırtı dönük, orta sahaya eklemlenen bu Firmino tarzı oyunu idolü gibi işte. İlham verici bir yandan. Ayrıca pes etmiyor, yılmıyor, bırakmıyor. Hani diyor ya şeyde dizide, aga bu adam öyle oturup yas tutacak bir adama benzemiyor. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş. Aboubakar işte. Geçenlerde oyundan çıktı diye tepki gösterdi. Çok konuşuldu. Hemen sonraki maçında tribi miribi bıraktı. Çıktı iki gol birden attı. Maçtan sonra da röportaj veriyor. İlk cümlesi hocamdan özür dilerim. Hakikaten değişik bir kardeşimiz kendisi. Dizi yok dediklerinden sonra on iki, küstü dediklerinden sonra da üç gol attı. Değişik ya. Beşiktaş Porto'yu yeniyor. Beşiktaş'ta oyuncularla soyunma odasında seviniyor.
Sonra kuantum fiziği okuyan kaç tane bırak futbolcu ya insan tanıyorsunuz. Kamerun'da mesela iyi bir eğitim almış Aboubakar ama yetinmemiş işte. Kendimi diyor geliştirmek için sürekli çalışıyorum. Okumayı bu yüzden çok seviyormuş. Sırf bu da değil gerçi. Kitap okumak beni sakinleştiriyor, huzur bulmama ve konsantrasyon sağlamama yardımcı oluyor diyor. Mesela bir başucu kitabını söyleyeyim size. Bernanke'nin Karar Alma Cesareti isimli kitabı. Bunu sahanın içinde net görüyoruz zaten değil mi? Sonuçlarını yani. Öğrenmeyi seven insanların hastasıyız. O yüzden herhalde öğretmen olmak istemiş. Kendi sözüdür, diyor ki futbolcu olmasaydım öğretmen olmak isterdim. Çünkü çocukları seviyorum. Onların diyor o saf hallerinden sokakta bile insan çok şey öğreniyor diyor. Uzun zamandır da ne yapıyor biliyor musunuz? Futbol dünyasını kaleme alıyor. Yazıyor yani. Çocukluğundan beri düşün. Afrika futbolundan gel te Beşiktaş'a kadar. Notlarını kitaplaştıracakmış bir gün. Sabırsızlıkla bekliyoruz. George Weah gibi ya da Eto'o gibi, Roger Milla gibi bir yolculuk onunkisi. Sahanın içine daha ne kadar övgü cümlesi kurulur bilmiyorum ama şu sözleri de benim çok hoşuma gitmişti. Diyor ki efendim Aboubakar, bir gol pozisyonuna girdiğimde daha garanti diye düşündüğüm biri varsa ne yaparım? Gol vuruşumu yaparım yoksa pası mı tercih ederim? Zor bir soru çünkü paylaşmak zordur. Cevabı da duruma bağlı. O gol bizi şampiyon mu yoksa arkadaşımı gol kralı mı yapar? Eğer arkadaşımı gol kralı olacaksa tabii ki ona pas veririm ama Dünya Kupası'nı kazanacağımız bir maçsa kimse kusura bakmasın o pası vermem. Vuruşu kendim kullanır gol yaparım. Çünkü kendimden emin olduğum kadar arkadaşımın ne yapacağından emin olamam. Bu egoistlik midir? Hayır. Futbolda bencilliğe yer yoktur. O gol herkesi mutlu eder. Bu herkesin birbirine saygı duymasını gerektiren kolektif bir oyundur. Güzel insanlar. Vincent Aboubakar hikayesinin diğer taraflarını anlatmaya gerek var mı bilemiyorum. İşte bu Eduard amcanın doksan ikili evladı olduğunu falan. Gerçi bir ara ismiyle ilgili bile polemik çıkarmayı başarmıştık işte Ebu Bekir mi Aboubakar mı diye. Biliyorsunuzdur geçmişte Fransa ile İngiltere arasında paylaşılan ancak bin dokuz yüz altmışta bağımsız olabilen memleketindeki isim kargaşası sebebiyle ilk adı Vincent olmuş. Yaounde'de doğmuş golcüye daha çok adını değil de soyadını sordular. Dedi ki soyadım dedi İslam'ın dört halifesi Hazreti Ebu Bekir'den geliyor. Olabilir. Doğrusu bu konuda bir bilgim yok ama ailemde Müslüman olanlar var. Soyadımı belirleyenler de onlar dedi. E, muğlak bir konu yani. Geçiniz. E performanstan yürüyenlerimiz oldu. Sade bugün değil ha, ilk geldiğinde de vardı yani. Birinci gelişinden bahsediyorum. Başlangıçta mesela sorun da yaşadı. Hatta Şenol Hoca dile alışamadı ondan demişti. Ama sezon başı kampı yememişti. Sonra hocanın sistemi ona çok önce bir uymadı. İlk başta adapte olamadı işte. Sonra bir patladı baba.
Bırak gollerini, sevinçleri bile konuşulur oldu. Yapıyordu ya müzik aleti çalma şeklinde. Böyle değil tabii de ben yapamadım. Tamamen spontaneymiş bu arada. Hiç düşünmemiş. Meraklısına söylemiş olalım. Ne geliyor aklıma biliyor musunuz? Sanki böyle hep bir adaletsiz, haksız yaklaşıma cevap veren bir futbolcu. T Kamerun'da Coton Sport Garoua takımından beri. Ne bileyim Fransız neydi o takım? Valenciennes'den beri sanki. Porto'yu zaten anlattık. Soruyorlar kendisine. Diyor ki o dönemde teknik direktör bana ihtiyaç duyulmadığını, kadroda yer bulamayacağımı söyledi. Gitmemi istedi. Premier Lig'den de West Bromwich teklif yaptı ama Beşiktaş daha cazip geldi. Çünkü Şampiyonlar Ligi benim hayalimdi. Her taraftarın hayali de senin gibi forvet be abuş. Ha? Hele Beşiktaşlıların. Futbolcular bile o kadar sevdiler ki seni, anneni kaybettiğinde cenaze sonrası antrenmanda seni karşılama biçimleri çok çıplak, çok gerçekti. Sen bilmeden konuşan bizlere, peşin hükümlülere, yargılayanlara, klişelere sığınanlara cevap vermek için harika bir örnek oldun. O yüzden son sözü sana bırakmak lazım. Aboubakar'dan geliyor. Orçun iyi dinle, vitaminsiz. Son okuduğun kitap Ömer Seyfettin'den Kaşağı yani. Sana hazır okumuşu getiriyorum. Bari şey yap, iyi kulak ver. Vincent Aboubakar sana, bana, hepimize versin mesajı. <clears throat> Başlıyor, bir dakika. <clears throat> Başlıyorum. En nefret ettiğim şey adaletsizlik. Bütün kötülüklerin başı o. En güzeli kainatın kendisi. Anlamak için gökyüzüne bakmak yeter. Hayat ötesine inanıyorum. Bence ahiret de var. Cennet, cehennem de var. İnanmayanlar düşünsün. Bazen saatlerce bu dünyanın nasıl daha güzel olacağını düşünüyorum. Cehaletin cahilliğinden ve cahilin cehaletini bilmemesinden korkarım. Bilime, ilime adanmışlara saygım var. Bizden de sana sonsuz saygı Aboubakar. Oyununa, duruşuna, mücadelene, bir de şu son sözlere. Sonsuz saygı.